birçok şey, mesela Cessase Hadisi diye bir hadis vardır. Çok meşhurdur. Cessase Hadisi gerçekten de, yani düşünün, Müslüm Hadisi. Ee, ve o kadar çok dallanmış, budaklanmış ki bu hadisi şöyle ilmi bir biçimde ele aldığınızda didik didik dökülüyor her tarafı dökülüyor. Bunu müstakil çalışmaları da yapıldı. Mesela Enbiya Yıldırım'ın hadis problemleri diye bu yakınlarda güzel bir eseri çıktı. Hadis doktorası olan bir arkadaşımız, genç bir ilim adamı. Tavsiye ederim. Mesela bir okuyun, bir bakın. Dolayısıyla bir ipini çektiğinizde 40 yaması birden düşüyor. Ama Tabi bunu söyleyince yahu Müslüm'deki bir hadis hakkında konuşuyorsun hocam. Evet öyle. Ne yapalım? Hakikatin hatırı üstü. Hakikatin hatırı üstü. Müslüm'le Bukhari arkadaşlar. Müslüm hem arkadaş hem talebesi. Fakat İmam buhari'nin Sika dediği ve hadisini aldığı 400 kişiyi Müslüm Sika ilan etmemiş. Hadi buyurun. Müslümin Sika dediği, güvenilir dediği 600 kişiyi de Bukhari Sika ilan etmemiş. Dolayısıyla, yani bu insanların eleştirel aklı bizden çok daha iyi. Çok daha üstün. Biz sadece, bazı alanları dokunulmaz ilan ettiğimizde kendi ayağımıza kurşun sıkıyoruz. Orada sıkıntı çıkıyor. Bakıyorsunuz. Ya yine Müslim hadisi. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah ölene kadar Kur'an'da beş emmenin yasak ettiğine, haram ettiğine dair ayeti okuyorduk. Resulullah vefat ettiğinde ayeti göremez olduk. Hadi buyurun. Allah aşkına müsteşliklere ne gerek var? Münkirlere ne gerek var? Bugün Kur'an'a iftira edenlere ne gerek var? Bizim rivayet edebiyatımızın içinden öyle şeyler bulurum ki size. Hiç onlara gerek yok. Şimdi ne diyelim buna? Nasıl bakalım buna? Yani Resulullah vefat edinceye kadar bu ayeti okuyorduk. Resulullah vefat edince kayboldu. Şimdi hırk mık tabi arkası gelmiyor. Gırtlık demekle de olmuyor. Efendim hayır. Ne diyordu? Ne diyordu Gazali? Ne güzel ya. Ne güzel. Bukhari hadisidir. İbrahim'in üç yalanı hadisi. İbrahim gibi bir peygambere yalan isnat etmektense bu hadisi nakleden ravilerden birine yalan isnat edelim daha iyi diyor. İşte bu. Bu kadar yani. Bu çok mu Koca peygamberin diline yalan koymaktansa <laughs> Bu hadisi rivayet eden ravilerden biri bir tanesi işi yapmış işte. Demek çok mu zor? Öbür türlüsü çok daha felaket. Onun için gelelim kıyamet meselesine. Kıyametin nasıl kopacağını söyleyen ayetler bize bir kelimeyi vurgulu bir biçimde kullanıyorlar. teten. Değil mi? teten Ne demek? Ansızın. Ansızın. Peki ansızın gelecek olanın haberi mi olur? Bu basit bir sorun. E, Kur'an, Kur'an'ı bileceksiniz. Kur'an'dan yola çıkacaksınız. Kur'an üzerinden hareket edeceksiniz. Çünkü gayb ile ilgili bir mesele. Gaybı Allah bilir. Dolayısıyla bu noktada gelen rivayetleri bir daha ve bu çerçevede işleyelim ve anlayalım. Bu çerçevede anlayalım, daha doğru bir anlayışa, daha Kur'ani bir anlayışa ulaşmış. Daha Kur'ani bir anlayış, daha İslami bir anlayıştır. Yoksa ne olur? Çok ilginç. Hasan el-Basri'nin naklettiği bir rivayet var. Rivayet kütübü içerisinde Allah Resulü'nün hem 200 yıl içinde kıyametin kopacağına dair hadis var. Şimdi 200 yıl geçince ulema onu sakıt kılmış. Fakat bazı alimlerimiz Suyuti gibi ona sanırım 1200 yıl dedi Allah Resulü demiş. 1200 yani Arap bazen büyük rakam kullanırken küsürü söyler, büyüğünü atardı demiş. E hadi öyle oldu. E, mübarek Suyuti 1430'a geldi. Şimdi yani bakın iş nasıl? Üstatlarımızdan bazıları kıyametin vaktini hesaplandılar. Hesapladıkları vakitte geçti maalesef. E peki ne oldu? Peki bütün bu çabalara başta onun vaktini ancak Allah bilir. Evet öyle değil mi? Ancak Allah bilir. Yani Kur'an demiyor mu? Sen kim onun vaktini bilmek kim? Aynen tercüme ettim yani takdir kullanmadım. Dolayısıyla onun vaktini ancak Allah bilir. Bunu eğer ilahi bu o, sınırı gözetsek, saygı duysak hep beraber ve bu sınıra uymayanları da parantez içine alsak ille bir şey söylemek gerekmiyor. Üstatsa üstat, hocaysa hoca, alimse alim, kim olursa olsun burada yanılmış yenilmiş bir şeyler olmuş canım desek. Ya çünkü esas olan Rabbimizin verdiği bilgi. Öyle değil. Desek ne olur? rahatlarız efendim. Doğru bir şey yaparız. Mahcup da olmayız hele gün efer. Demezsek ne olur? Demezsek hıkmıkla başlarız. Hıkmık kurtarmayınca bu sefer tevil yapmaya başlarız. Ama bazı şeyler tevil götürmüyor.